Peki ya size tırnağınızdan bile küçük, unutulmuş bir baharatın vücudunuza yeniden can verebileceğini ve sadece altmış saniyede bir ereksiyonu tetikleyebileceğini söyleseydim? Yaşınız, kullandığınız ilaçlar ya da geçmişteki hayal kırıklıklarınız ne olursa olsun, tek bir ısırığın tamamen kaybettiğinizi sandığınız o gücü geri getirmeye başlayabileceğini söyleseydim. Kulağa inanılmaz geldiğini biliyorum ama benimle kalın çünkü birazdan paylaşacaklarım her şeyi değiştirebilir. Benim adım e, Doktor Aylin Naz. otuz yılı aşkın bir süredir altmış yaş üstü erkeklerin yılların ve sistemin onlardan sessizce çaldıklarını geri kazanmalarına yardımcı oluyorum. Özgüven, dolaşım, canlılık ve yeniden bir erkek gibi hissetme yeteneği. Pahalı reçetelerle ya da hileli ürünlerle değil, vücudun doğru araçlar verildiğinde hala neyi hatırladığını ortaya çıkararak. Ve işin ilginç yanı şu, bu çözüm yeni bir buluş ya da yüksek teknolojili bir cihaz değil, gözümüzün önünde duran bir baharat, atalarınızın yakınlaşmadan önce kullandığı ve bilimin artık hayal edilemeyecek kadar iyi çalıştığını onayladığı bir baharat. İşin ironisi, muhtemelen mutfağınızda yüzlerce kez yanından geçtiniz ama ne işe yarayabileceğini hiç bilmediniz. Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu tek baharatı sadece altmış saniye çiğnemenin kan damarlarınızı nasıl açabileceğini, testosteronunuzu baskılayan stresi nasıl azaltabileceğini, dolaşımı engelleyen diş eti hastalıklarıyla nasıl savaşabileceğini ve hormonlarınızın doğal olarak toparlanması için daha derin uyumanıza nasıl yardımcı olabileceğini göstereceğim. Size adım adım rehberlik edeceğim ve söz veriyorum bu videonun sonunda onu tam olarak nasıl kullanacağınızı ve ilk yedi, on dört ve otuz günde neler beklemeniz gerektiğini bileceksiniz. Bu güçlü yönteme dalmadan önce bir anlığına abone olmak ve bildirim ziline dokunmak için zaman ayırın. Böylece sizin gibi erkekler için özel olarak oluşturduğum doğal sağlık araçlarından hiçbirini kaçırmazsınız. Ve eğer bu mesaj size hitap ediyorsa yorumlara sadece bir yazın. Eğer etmiyorsa size daha iyi nasıl hizmet edebileceğimi bilmem için sıfır yazın. Pekala, bu keşfin özüyle başlayalım çünkü bu küçük baharatı bu kadar güçlü kılan şeyi anlamadan hiçbiri işe yaramaz. Sır her bir karanfilin içinde gizli olan doğal bir bileşikte yatıyor ve adı öjenol. Bu tek bileşen kanınızın akmaya başlamasının, damarlarınızın gevşemesinin ve vücudunuzun eskisi gibi hatta belki daha da iyi tepki vermeye başlamasının nedenidir. Nasıl çalıştığını açıklayayım. Bir, öjenol onu çalıştıran gizli bileşik. İlk kez bir hastamın gözlerimin içine bakıp doktor sadece tekrar kendim gibi hissetmek istiyorum dediğini asla unutmayacağım. Karın kaslarından ya da maraton koşmaktan bahsetmiyordu. Yakınlıktan, özgüvenden, güçten bahsediyordu. Bir erkeğin vücudu hala olması gerektiği gibi tepki verdiğinde taşıdığı o sessiz güçten.
İşte bu beni doğal alternatifleri keşfetmeye yöneltti. Ve işte o zaman sürekli olarak e, tek bir güçlü bileşiğe geri döndüm. Öjenol. Öjenol karanfilin içinde yüksek konsantrasyonlarda bulunur. Ve bir karanfili sadece bir veya iki tanesini çiğnediğinizde salınan yağlar bu olağanüstü maddeyi içerir. Ama öjenol sadece ağzınızda kalmaz. Mukoza zarları aracılığıyla neredeyse anında kan dolaşımınıza girer. Bundan sonra yaptığı şey ise sihrin başladığı yerdir. Öjenol bir vazodilatör, damar genişletici olarak görev yapar. Bu kan damarlarınızın, özellikle cinsel organlarınızı besleyen dar ve inatçı olanların gevşemesine ve açılmasına yardımcı olduğu anlamına gelir. altmış yaşından sonra bu damarlar sertleşme ve esnekliklerini kaybetme eğilimindedir. Bu yüzden kan eskisi gibi akmaz. Öjenol atardamarlarınız için doğal bir masaj gibi çalışır, yolları nazikçe açar ve kanın yeniden serbestçe hareket etmesine izin verir. Zorla değil, yapay değil, sadece vücudunuzun bir zamanlar zahmetsizce yaptığı şeyin yeniden uyanışı. Bunu daha da güçlü kılan şey, öjenolün o küçük mavi hapların taklit etmeye çalıştığı aynı bileşik olan nitrik oksit üretimini uyarmasıdır. Ama bu kimya değil, bu biyoloji ve baş ağrıları, yan etkiler ya da sonrasındaki çöküş olmadan doğal olarak gerçekleşiyor. Birçok erkek dakikalar içinde nazik bir sıcaklık, dolaşımın geri döndüğünü hissettiğini tarif ediyor. Hafif ama güçlüdür ve eğer sadece bir bileşik bunu yapabiliyorsa bu baharatın yıllardır testosteronunuzu sessizce öldüren strese ne yaptığını duyana kadar bekleyin. Şimdi bundan bahsedelim. iki. Ereksiyonlar altmış yaşından sonra neden zayıflar ve karanfil buna karşı nasıl savaşır? altmışlı, yetmişli, hatta seksenli yaşlarında sayısız erkek ofisime geldi. Gözleri yerde, sesi kısık, aynı şeyi fısıldayarak artık eskisi gibi çalışmıyor ve onlara her zaman bunun kişisel bir başarısızlık olmadığını, utanılacak bir şey olmadığını, bunun biyoloji olduğunu söylerim. Yaşlandıkça ereksiyonları destekleyen küçük kan damarları daralmaya ve sertleşmeye başlar. Esnekliklerini kaybederler. Yılların stresi, işlenmiş gıdalar, iltihaplanma ve hareketsizlik bedelini ödetmeye başlar. Sonuç olarak kan eskisi gibi akmaz ve bu kan akışı olmadan bir ereksiyon basitçe gerçekleşemez. Ama e, işte çoğu doktorun yüksek sesle söylemediği kısım, bu değişiklikler kalıcı değildir. Geri döndürülebilirler. İşte karanfilin devreye girdiği ve yaşlı erkekler için neden bu kadar güçlü bir müttefik olduğu yer burasıdır. Az önce bahsettiğimiz o bileşiği hatırlıyor musunuz, öjenol? Sadece kan damarlarınızı gevşetmekle kalmıyor, aynı zamanda bu damarların iç duvarlarına esnekliğini geri kazandırmaya da yardımcı oluyor. Bunu paslı bir boruyu temizleyip tekrar pürüzsüz hale getirmek gibi düşünün. Kan daha kolay, daha dolgun ve gitmesi gereken yere akmaya başlar. Bazı hastalarım bu yöntemi birkaç hafta boyunca her gün kullandıktan sonra yıllardır ilk kez sabah ereksiyonlarıyla uyandıklarını söylediler.
Ee, bir hap yüzünden değil, bir mucize yüzünden değil, dolaşımlarının nihayet yeniden çalışma şansı bulması sayesinde bu doğal yöntemin güzelliği budur, vücudunuzu zorlamaz. Sadece orijinal tasarımına geri dönmesi için ona izin verir. Ama mesele şu ki, mükemmel kan akışıyla bile görünmez bir güç her şeyi daha başlamadan durdurabilir. Ve büyük ihtimalle on yıllardır sizi sessizce sabote ediyor. Gelin şimdi bunu ortaya çıkaralım. üç. altmış saniyelik karanfil yöntemi nasıl yapılır? Adım adım bilirsiniz, en iyi çözümler genellikle en basit olanlardır. Ve bu yöntem, birazdan paylaşacağım bu yöntem o kadar çok yaşlı hastamın yeniden kendileri gibi hissetmesine yardımcı oldu ki reçete yok, garip doktor ziyaretleri yok, eczanede sıra beklemek yok. Sadece mutfağınızda yapabileceğiniz küçük kasıtlı bir eylem ve güzelliği şu ki sadece bir dakika sürüyor. İşte hastalarıma tam olarak nasıl yapmalarını söylediğim şey, iki veya üç bütün karanfil alın. Toz olanından değil, bütün kurutulmuş karanfillerden. İdeal olarak organik ama herhangi bir kaliteli karanfil işe yarayacaktır. Onları azı dişlerinizin arasına, çiğnemenin en güçlü olduğu arka dişlerinizin arasına yerleştirin. Çatladıklarını hissedene kadar yavaşça ısırın ve işte kilit nokta, acele etmeyin. Yağların dilinizi ve ağzınızı kaplamasına izin verin. Burnunuzdan nefes alın, sakin kalın. İlk otuz saniye boyunca o kırık parçaları ağzınızda tutun. Tükürüğünüzün yağlarla karışmasına izin verin. Güçlü, sıcak bir his duyabilirsiniz. Evet, yoğundur ama bu iyi bir işarettir. Bu, öjenolün ağzınızın içindeki hassas zarlar yoluyla emilip doğruca kan dolaşımınıza gittiği anlamına gelir. Sonra yavaşça çiğnemeye başlayın. Zorla değil, sadece karanfili tamamen parçalayacak kadar. Tükürüğünüzle yağları karıştırarak otuz saniye daha ağzınızda tutun. İşte bu kadar. Kalıntıları yutabilir veya tükürebilirsiniz. Her ikisi de uygundur. Bu yöntemi bu kadar etkili kılan şey ne kadar hızlı işe yaradığıdır. Bazı erkekler dakikalar içinde farkı hissettiklerini söylerler. Zihinleri berraklaşır, daha anda vücutlarında daha temellenmiş hissederler. Ama karanfil çiğnemek sadece kan akışı ve enerjiyle ilgili değildir. Aynı zamanda altmış yaş üstü çoğu erkeğin umutsuzca ihtiyaç duyduğu ve muhtemelen eksikliğini bile fark etmediği bir şeyi de ortaya çıkarır. Şimdi bundan bahsedelim. dört. En iyi sonuçlar için tekniği ne zaman kullanmalı? Sürekli aldığım sorulardan biri, genellikle bir erkeğin karanfil yöntemini ilk kez denedikten ve o belirgin sıcaklığı hissettikten sonra sorduğu sorudur. En iyi sonuçları almak için ne zaman kullanmalıyım? Ve gerçek şu ki e, zamanlama her şeyi değiştirebilir, güçlü olan her şey gibi. Mesele sadece onu yapmak değil, ne zaman yaptığınızdır. Bunu bir enstrümanı akort etmek gibi düşünün. Her şeyin uyum içinde olmasını istersiniz.
Hormonlarınız, sinir sisteminiz, kan akışınız, hastalarımın çoğu için akşam saatleri altın saatlerdir. Yatmadan yaklaşık bir saat önce günün yorgunluğu atılırken ve zihin sakinleşmeye başlarken karanfil çiğnemek sinir sistemini rahatlatmaya ve vücudunuzu daha iyi bir uykuya hazırlamaya yardımcı olur. Ve bu sadece e, dinlenmekle ilgili değil. Derin, onarıcı uyku vücudunuzun en çok testosteron ürettiği zamandır. Bu sizin temelinizdir. Gece kullanımı ertesi gün için sahneyi hazırlar. Daha iyi enerji, daha net odaklanma ve evet daha güçlü sabah ereksiyonları, ama sabahı da göz ardı etmeyin. Bu yöntemi sabah ilk iş olarak aç karnına kullanmak dolaşımı hızlandırmaya yardımcı olur ve gününüz için sakin ama uyanık bir ton belirler. Bazı erkekler antrenmanlardan veya yürüyüşlerden önce kullanmayı sever. Diğerleri ise yakınlaşmadan otuz ila kırk beş dakika önce o ek mevcudiyet, bağlantı ve dayanıklılık hissi için tercih eder. Anahtar vücudunuzu dinlemektir. Tutarlı olun. Günlük kullanım zamanla momentum oluşturur. Bu tek seferlik bir numara değildir. Bu canlılığınıza yapılmış günlük bir yatırımdır. Ve bu kadar basit bir eylemin nasıl bu kadar derin değişikliklere yol açabileceğini merak ediyorsanız ilk etapta vücudunuzu neyin engelliyor olabileceğini anlamanıza yardımcı olur. Çoğu erkeğin asla şüphelenmediği sessiz bir güç var ve gücünüzü içeriden dışarıya doğru çalıyor. Şimdi bunu açığa çıkaralım. beş. Ama bu sadece başlangıç. Stres hakkında konuşalım. Karşısında oturduğum ne kadar çok iyi adam olduğunu size anlatamam. İyi beslenen, aktif kalan, hatta tüm doğru tavsiyelere uyan ama yine de bir şeylerin eksik olduğunu hisseden adamlar. Enerjileri düşük, arzuları gelip gidiyor ve yakınlık söz konusu olduğunda vücutları eskisi gibi tepki vermiyor. İşte o zaman onlara bir soru soruyorum. Stres durumunuz nasıl? O da genellikle sessizleşir, iç çekerler. Ve sonra gerçeği duyarım. Para, sağlık, evlilik, yaşlanma endişeleri, bu ağır bir yük. Ve çoğu bu sessiz baskının erkekliklerini içeriden nasıl yok ettiğini farkında değil. Görüyorsunuz, kronik stres vücudunuzu kortizolle doldurur. Bu hormonun tehlike anlarında size yardımcı olması gerekir. Gün boyu yüksek kalması değil. Ancak e, günümüz dünyasında altmış yaş üstü çoğu erkek neredeyse sürekli bir gerginlik halinde yaşıyor. Ve işte acımasız kısım kortizol ve testosteron yüksek seviyelerde bir arada bulunamazlar. E, biri yükseldiğinde diğeri çöker. E, bu ne kadar çok stres taşırsanız vücudunuzun o kadar az testosteron ürettiği ve cinsel tepkinizin o kadar zayıfladığı anlamına gelir. E, işte karanfilin e, sadece bir dolaşım artırıcıdan daha fazlası haline geldiği yer burasıdır. Aslında stres tepkisini düzenlemeye yardımcı olur.
Karanfilde bulunan beta karyofilen bileşiği beyindeki güvenlik ve sakinlik sinyali veren reseptörlere bağlanır. Ee, sadece birkaç dakika içinde göğsünüzde bir rahatlama, zihninizde bir berraklık, yıllardır biriken baskıdan bir kurtuluş hissedebilirsiniz. Ve kortizol düştükçe testosteron nihayet zorlama olmadan doğal olarak tekrar yükselebilir. İlk başta değişimi fark etmeden bile kendinizi daha çok kendiniz gibi hissetmeye başlayabilirsiniz ama bu gerçektir. Ve bu stres rahatlamasından gelen, siz uyurken sessizce çalışan başka bir güçlü fayda daha var. Ve bu hormon iyileşmenizdeki eksik parça olabilir. Şimdi bundan bahsedelim. altı. Karanfil çiğnemek iki var daha iyi uyku, daha fazla testosteron. Yaşlı hastalarımla defalarca gördüğüm bir şey varsa o da şudur. Uyku bozulmaya başladığı an diğer her şey çözülmeye başlar. İyi beslenebilir, egzersiz yapabilir, güneşin altındaki her takviyeyi alabilirsiniz. Ancak uykunuz bozuksa hormonlarınızın hiç şansı yoktur. Çünkü testosteronunuzun, onarımınızın, iyileşmenizin çoğu gece özellikle derin kesintisiz R E M uykusu sırasında gerçekleşir. Ama altmış yaş üstü kaç erkek gerçekten bu tür bir dinlenme alıyor ki? O kadar çok kişi bana sabah saat ikide uyanık yattıklarını, tavana baktıklarını, zihinlerinin yarıştığını söylüyor. Ya da hızlı uykuya dalıyorlar ama gece birkaç kez uyanıyorlar ve asla tam olarak dinlenmiş hissetmiyorlar. Sonra da enerjilerinin neden düşük olduğunu, arzunun neden bir anı gibi hissettirdiğini ya da neden eskisi gibi harekete geçemediklerini merak ediyorlar. Cevap çoğu zaman kalitesiz uykudur. İşte karanfilin devreye girdiği yer burasıdır. Sadece bir dolaşım yardımcısı olarak değil, sinir sistemi için güçlü bir müttefik olarak. Karanfildeki bileşikler, özellikle öjenol ve beta-karyofilen, sadece kan damarlarını gevşetmekle kalmaz. Aynı zamanda beyninizin uyku döngünüzü düzenleyen kısmını da sakinleştirirler. Akşam yatmadan yaklaşık bir saat önce çiğnendiğinde karanfiller sizi daha derin, daha istikrarlı bir uykuya sokmaya yardımcı olur. Birçok erkek e, yeniden rüya görmeye başladıklarını söylüyor. Daha fazla berraklıkla, daha fazla enerjiyle ve çoğu zaman daha güçlü sabah ereksiyonlarıyla uyanıyorlar. Bu bir tesadüf değil. Bu testosteronun tekrar işini yapmasıdır. Yani dinlenmiş hissetmekte zorlanıyorsanız veya neden isteğinizin ve enerjinizin kaybolduğunu merak ediyorsanız nasıl uyuduğunuza dikkat etmeye başlayın. Çünkü sadece o bir alanı iyileştirmek tüm sisteminize bir iyileşme dalgası gönderebilir. Ama karanfiller burada durmuyor. Peki ya size diş etlerinizin, ağzınızın sağlığının bile ereksiyon gücünüze gizlice zarar veriyor olabileceğini söyleseydim? Şimdi bu şaşırtıcı bağlantıyı ortaya çıkaralım. Ee, yedi. Diş eti hastalığı ereksiyonlarınızı e, yok ediyor olabilir. Karanfil bunu da düzeltir. İlk başta garip gelebilir ama görmezden gelemeyecek kadar çok kez gördüm.
Bir adam ofisime girer, düşük enerji, zayıf ereksiyonlar ve nedenine dair net bir açıklama olmamasından şikayet eder. Kan basıncı iyi görünür, laboratuvar sonuçları fena değildir. Ama sonra basit bir soru sorarım. Diş sağlığınız nasıl? Ve işte o zaman gerçek ortaya çıkar. Kanayan diş etleri, çekilen diş etleri, geçmeyen ağız kokusu. Çoğu erkek ağızlarında olanların, yatak odalarında olanları etkileyebileceğini asla hayal etmemiştir. Ama bilim nettir. Her şey birbirine bağlıdır. Ağzınız dolaşım sisteminize açılan bir kapıdır. Ee, diş eti hastalığınız olduğunda fark etseniz de etmeseniz de ağzınızdaki bakteriler kan dolaşımınıza girer. Vücudunuzda dolaşarak ereksiyonlardan sorumlu olan kan damarlarına zarar veren sessiz bir iltihaplanma yaratırlar. Bu, içi çamurla dolu bir hortumdan su geçirmeye çalışmak gibidir. Basınç orada olabilir ama hiçbir şey temiz bir şekilde geçemez. Hatta çalışmalar ilerlemiş diş eti hastalığı olan erkeklerin erektil disfonksiyon yaşama olasılığının yüzde yetmişe kadar daha fazla olduğunu göstermiştir. Bu bir tesadüf değil, bu biyoloji. Şimdi e, işte karanfilin sadece yardımcı bir baharattan daha fazlası haline geldiği yer burasıdır. Günlük bir detoks haline gelirler. Karanfil yağı doğanın en güçlü doğal antiseptiklerinden biridir. Bütün karanfilleri çiğnediğinizde o antibakteriyel bileşikler hemen işe koyulur. Ağzınızdaki zararlı bakterileri kan dolaşımınıza ulaşamadan önce etkisiz hale getirmeye başlarlar. Hızlıdır, etkilidir ve bazen tek bir çiğnemeyle bile çalıştığını hissedebilirsiniz. Bu tam vücut sağlığını geri kazandırmanın en basit ama en çok göz ardı edilen adımlarından biridir. Ve ağzınız temiz olduğunda kanınız da daha temiz akar. Ama şimdi damarlarınız açılıyor, hormonlarınız yükseliyor ve sistemleriniz daha düzgün çalışıyorken sırada ne beklemelisiniz? Bu güçlü alışkanlığa kendinizi adadığınızda hafta hafta neler olacağını size anlatayım. sekiz, yedi, on dört ve otuz günde ne beklenmeli? Yaşlı erkeklerle çalışmanın en teşvik edici yanlarından biri zamanla ifadelerinin nasıl değiştiğini izlemektir. altmışlı yaşlarının sonundaki bir adamı asla unutmayacağım. Yorgun, şüpheci ve kaybettiği şeyden utanarak bana geldi. Karanfil yöntemine birlikte başladık ve ondan sadece bir ay boyunca tutarlı kalmasını istedim. Bir hafta sonra aradı ve dedi ki doktor bir şeyler oluyor, sabahları daha uyanık hissediyorum. Bu sadece başlangıçtı. İlk yedi günde çoğu erkek hafif değişiklikler fark eder. Vücutta sıcak bir his, daha berrak bir zihin, biraz daha derin bir uyku, hareket etmek veya yürüyüşe çıkmak için biraz daha fazla motivasyon. Dramatik değil ama orada ve bu vücudunuzun yanıt vermeye başladığının sinyalidir. on dört güne gelindiğinde işler genellikle hızlanır, enerji artar, sabahlar farklı hissettirir, daha uyanık. Ee, bazen yıllardır hissetmediğiniz bir şeyin geri dönüşüyle spontane sabah ereksiyonları, Bu sihir değil, bu dolaşımın yeniden devreye girmesi ve testosteronun tekrar fısıldamaya başlamasıdır. otuz e, güne gelindiğinde birçok erkek bana farklı bir insan gibi hissettiklerini söylüyor. Sadece ereksiyonları daha büyük bir tutarlılık ve güçle geri dönmekle kalmıyor. Aynı zamanda özgüvenleri de değişiyor. Kendilerini farklı taşıyorlar. Eşleri veya partnerleri fark ediyor. Yakınlık tam olarak yeniden başlamamış olsa bile bağlantı, duygusal mevcudiyet yeniden inşa olmaya başlıyor. Ve asıl amaç bu, yeniden kendiniz gibi hissetmek. Durmuş ya da kapanmış değil, canlı hissettiren bir bedende yaşamak. Ama unutmayın, bu sadece başlangıç. Çünkü bu gücü bir kez açtığınızda asıl soru şu olur: ona nasıl tutunur ve yıllarca nasıl korursunuz? Son mesajımızda bu basit alışkanlığı ömür boyu sürecek bir canlılığın kalıcı temeline nasıl dönüştüreceğimizi konuşalım. Sonuç, yeniden hissetmeyi beklediğiniz o güç, otuz yılı aşkın bir süredir tıpkı sizin gibi adamlarla oturdum. Sönen enerjinin, kaybolan özgüvenin ve en iyi günlerinin geride kalmış olabileceği korkusunun ağırlığını sessizce taşıyan adamlar. Ama size söz veriyorum, değiller. Bu tek basit alışkanlık, altmış saniye boyunca birkaç karanfil çiğnemek sadece kan akışını iyileştirmekten daha fazlasını yapabilir. Sinirlerinizi yatıştırır, derin uykuyu geri kazandırır, testosteronu yeniden alevlendirir ve hatta kalbinizi ve erkekliğinizi korumak için ağzınızı temizler. Dolaşımı uyandırdığını, arzuyu geri getirdiğini ve en önemlisi erkekleri kendilerine geri getirdiğini izledim. Eğer buraya kadar geldiyseniz vücudunuz zaten değişim istiyor ve şimdi ona ne vereceğinizi biliyorsunuz. Karar sizin. Bir mucize ummaya devam etmek ya da kendi ellerinizle bir tane inşa etmeye başlamak. Mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece başlamanız gerekiyor. Bu gece başlayın ve gücünüzün her gün azar azar geri dönmesine izin verin.